Evet, telefon attığımızda Türk Hava Kurumu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ünsal Ban var. Hocam iyi günler diliyorum.
İyi günler, iyi yayınlar diliyorum Zeliha Hanım.
Evet, Kasım ayında %11.3 oranında sanayi üretiminde artış var. Geçen ay %5.7 eksi gelmişti. Özellikle imalat sanayi sektör endeksinin %13.3 yükseldiğini görüyoruz. Mevsimsele göre, arındırılmış etkiye göre de %1,5'luk bir büyüme var. Daha doğrusu artış var sanayi üretiminde. Rakamları nasıl değerlendiriyorsunuz? Özellikle Ekim ayında %5.7 eksi gelmişken.
Tabii Ekim ayında hakikaten çok küçük bir, ciddi bir daralma sanayi üretiminde görüldü. Hatırlarsan Zeliha Hanım, o tarihlerde hem Sanayi Bakanımız, Ekonomi Bakanımız Zafer Çağlayan'dan çok ciddi açıklamalar geldi. Merkez Bankası'nın hızla karar alması gerektiği yönünde. Diğer yandan sanayicilerden de yavaş yavaş sesler çıkmaya başlamıştı. Ama Kasım ayındaki rakamlara baktığımızda da Kasım ayında %11.3 gibi bir ciddi artış var ki hakikaten bu artış Türk ekonomisinin, Türk sanayisinin belli bir yol kat etmeye başladığının önemli bir göstergesi. Tabii burada asıl önemli olan imalat sanayinde %13.3'lük bir artış ki bu da gerçekten dikkate alınması gerekli olan bir rakam diye düşünüyorum. Tabii önemli olan aylık rakamların bu şekilde çıkması değil, genele yayılması. Yani böyle büyük dalgalanmalar yerine Türkiye'de ortalama bir büyümenin yakalanması veya ortalama bir sanayi üretim endeksinin yakalanarak o şekilde gitmesi çok daha doğru olur diye düşünüyorum. Ama geçen aya göre baktığımızda Kasım ayı süper bir rakamla kapattı. İnşallah bundan sonra da böyle devam eder diye düşünüyorum.
Şimdi hocam bir de sanayi üretim sonrası İMKB 80.795'te yeni bir rekor imza attı. Bir de faizler de %6.18'e kadar bir tepki gösterdi. Piyasa beklentisi üzerinde bir sanayi üretimi olduğu için burada acaba hani %3 diyorduk 2012 yılı büyüme rakamı, %2.5, %2.7 piyasanın konuştuğu rakamdı. Bu sanayi üretimiyle birlikte orada bir hafif %3'e yakınlaşma söz konusu olabilir mi büyüme rakamında? Gerçi Aralık daha gelmedi ama.
Yani muhtemelen oradaki rakam biraz 3'ü aşacak gibi görülüyor. Temelde Türkiye'nin iyi bir büyüme rakamı %7-7,5 biliyorsunuz Zeliha. %7-7,5'luk ortalamayı yakalamadığımız sürece bu iyi bir performans olarak Türkiye için görülmemeli. Ama burada önemli etken dünyadaki krizin Türkiye'ye yansıması, Avrupa Birliği'nde yaşanan krizin Türkiye'ye yansıması var. Tabii bazı zamanlar bazı rakamlarda da küçük gelmesi gayet normal. Ama Türkiye iyi bir noktaya gitmek istiyorsa ve gelişmiş ülke seviyesini yakalaması isteniyorsa mutlaka %7'lik bir büyümeye ulaşması gerekiyor. Tabii bu rakamların İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'na yansıması nasıl konusu çok önemli. İMKB zaten aldı başını gidiyor. Öyle demek doğru diye düşünüyorum. Çünkü tamamen dünya piyasalarından ayrışmış durumda.
Hatta geçenlerde bir şöyle bir bakayım dedim dolar bazında İMKB ne kadar kazandırmış diye. O zamanlar tabii endeks 78 binlerdeydi. %63'lük bir net kazanç var. Dolar bazında %63'lük net bir kazanç var. Dünyada bizden daha fazla menkul kıymetler borsası artan bir borsa şu anda mevcut değil. Peki bundan sonra olacak mı? Şimdi dünya üzerinde Türkiye'ye baktığımız zaman en iyi performans sergileyen ülkelerden birisi Türkiye. Hakikaten bizim rakamlarımız gıpta ile, rakamlarımıza gıpta ile bakılıyor, kıskanılarak bakılıyor. Netice itibariyle bu rakamlar da piyasalara yansıyor. İşte faizlere yansıyor, faizler düşüyor tarihin en düşük seviyelerinde. Menkul kıymetler borsasına yansıyor. Menkul kıymetler borsası tarihin zirvelerinde. Bundan sonra gelecekte ben menkul kıymetler borsası için İMKB 100 için söylüyorum. 100 binlik bir rakama doğru gidecek diye beklentim var. Tabii burada önemli olan S&P'nin ve diğer derecelendirme kuruluştan Türkiye bakışı. Bu bağlamda da her iki kuruluştan da yakın zamanda bir not artışının geleceği de yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı diye düşünüyorum.
Hocam çok teşekkür ederiz değerli yorumlarınız için. Kolay gelsin diyoruz.
İyi yayınlar, sağ olun.
Teşekkürler. Bir de bir grafiğimiz.